Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizinle beraber Metro Exodus Enhanced Edition oyununda grafik modu ve Türkçe yama nasıl indirirsiniz ve nasıl kaldırırsınız bunları göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan Driver'ı açıyoruz. Videonun açıklamalar kısmında ben size bir tane link vereceğim. Oradan Google Driver'a geleceksiniz arkadaşlar. Geldikten sonra bakın şu sol üstten indir diyebilirsiniz. Şuradan da indir diyebilirsiniz. Eğer oldu da burada öge yok diye bir yazı yazarsa bu sanal ekran için geçerlidir. Haberiniz olsun. Dediğim gibi ya şuradan ya şuradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra masa üstüne atın. Şöyle WinRAR'ımızı bu şekilde WinRAR'ı açıyorsunuz ve ya klasörü tutup atın ya da WinRAR'a sağ tıklayıp tümünü ayıkla diyebilirsiniz. Klasörü açıyoruz. Klasörü açtıktan sonra burada grafik modu var. Burada Türkçe yama var. Şimdi Türkçe yamayı ben Anonymous çeviriden şey yaptım ama merak etmeyin, Anonymous çeviride arkadaşlar Türkçe yama ücretsizdir. Burada sitenin linki var. Hemen şunu açıyoruz. Şöyle kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra şöyle Anonymous sayfasına gidiyoruz. Buraya gelerek arkadaşlar indiriyorsunuz Anonymous çeviriyi. İndirdikten sonra, tamam mı? İndirdikten sonra kendinize bir tane hesap oluşturuyorsunuz. O hesabı da oluşturduktan sonra Anonymous Türkçe yamaya giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Başlat diyoruz. Giriş yap diyoruz. Tamam mı? Şuraya direkt G736 XX giriş yap diyoruz. Varlıklarım kısmına gidiyorsunuz. Burada zaten gördüğünüz gibi bakın Metro Exodus ücretsiz. Metro Exodus Enhanced Edition ücretsiz. Burada diğer türlü ücretsiz yamalar var. Bizim kuracağımız Exodus Enhanced Edition olduğu için Exodus Enhanced Edition'ı indir ve kur diyoruz. Oyunun kurulu olduğu yeri seç diyor. Common, Common'dan Metro'yu buluyoruz. Metro Exodus Enhanced Edition klasörü seçiyoruz. Ve indirmeye başlıyor. Kuruluyor. Bunu kapatıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bu da geldi. Geldikten sonra bunu da kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Sonra Steam'i açın. Steam'i açtıktan sonra sağ tıklayıp yönetten yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu grafik modu için yapacağız. Şurada kalsın.
Şimdi grafik moduna giriyoruz. Burada Reshade Setup var, tamam mı? Şu anki sürümü 6.6.2. İleriki bir tarihte izliyorsanız bunun sürümü yenilenmiş olabilir zaten. Zaten oyuna girdiğiniz zaman yukarı ekranda New Version Reshade Setup diye yazar. Eğer bir yeni sürüm geldiyse. Siz bunu açıyorsunuz. Ben de masa üstümdeki Reshade'i açıyorum. Açtığınız gibi sizde de bu ekran çıkacak. Eğer oyununuz orijinalse direkt buraya gelir. Gördüğünüz gibi. Eğer değilse de browse diyerek şu bakın aşağıda gördüğünüz Steam, Steam Apps, Common, Metro Exodus Enhanced Edition, Metro Exodus.exe buluyorsunuz ve seçiyorsunuz. Şimdi seçtik. Next diyoruz. DirectX 10, 11, 12'yi kullanıyor. Bunu seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. Şuradan bir kez Uncheck ALL var. Buna tıklıyorsunuz. Swift FX bunu açıyorsunuz. Buradan Just FX'i açıyorsunuz. Just FX'i açtıktan sonra Fake HDR var. Fake HDR'ı açıyorsunuz. Sonra aşağı iniyoruz. SPA var. SPA'yı. Technicolor 2 var. Technicolor 2. Ondan sonra Legacy FX'ten Adaptive Sharpen bunu açıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra Astra FX'i buluyoruz. Astra FX'i açıyoruz. Buradan da Temporal AA var. Bunu seçiyoruz. Sonra RSR RetroArch var. Bunu da açıp buradan Chrome System File seçiyorsunuz. Seçtikten sonra Shader Deck var aşağısında. Bunu açıyorsunuz. Buradan da FSR açıyoruz. Şimdi 1, tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Next diyoruz. Arka planda bir şey unique olmasın ki hızlıca hemen kurulumunu yapabilsin. Sonra finish diyoruz. Finish dedikten sonra bakın burada açılacak efektler diye bir video var. Yani benim açtığım efektleri bu videoyu izleyerek de açabilirsiniz. F5 yapıyoruz. Buraya Reshade Shaders diye bir klasör geldi. Buraya giriyoruz. Şuraya atılacak klasöründeki grafik modunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ve tamam. Gene Reshade'i açıyoruz. Reshade'i açtıktan sonra, tamam mı? Bunu seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. DirectX seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. Uninstall Reshade and Effects var. Hem Reshade hem de efektleri kaldırıyorsunuz. Yani bunu seçip Next deyip Finish ekranı çıkıyor. Finish dedikten sonra oyunun kurulu olduğu yere gelip Reshade Shaders klasörünü ve Reshade Present dosyasını siliyorsunuz. Eğer Reshade Present dosyasının yanında Reshade ile başlayan dosyalar varsa bunları da siliyorsunuz. Onun haricinde Türkçe yama zaten kaldırılması çok basit. Yama kurulduğu gibi hemen ekranda yamayı pasifleştir ya da kaldır var. Oradan onları da yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi Metro Exodus Enhanced Edition'a giriyoruz.
Yukarıda bir tane ekran çıktı. Bu Reshade Setup ile ilgili bir ekran. Klavyeden Home'a basıyorsunuz. Solda bir ekran çıktı. Buradan Skip Tutorial. Sonra bir daha Home. Şeyi geçiyorum. Introyu. Benim ayarlarımı göstereyim. Ses ayarlarım bu şekilde. Oyun seçenekleri bu şekilde. Kontroller hiç ellemedim. Görüntü ayarı bu şekilde. Erişebilirlik ayarı bu şekilde. Altyazı boyutunun ortada olması iyidir. Valla altyazı arka planına gerek yok. Ben onu kapattım. Altyazı konuşmacısını da açtım. Bu hangi karakterin konuştuğunu size gösteriyor. Örnek veriyorum, Anna konuşuyorsa Anna iki nokta üst üste işte konuşma yazısı gibisinden. Şimdi devam et diyorum. Oyunun içinden aktifleştireceğim grafik modunu.
The locals were none too happy to see us here. Looks like after the war they created a veritable technophobic cult here. And its leader managed to trap me in their half-flooded church. I have no idea what they would have done to me had they...
Basılı tut. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Tamam. Hangi manzaraya karşı yapalım? Mesela. Bakın şu manzaraya, manzara demek birazcık şey kaçıyor ama. Şöyle. Klavyeden home'a basıyoruz. Yukarıda Reshade Preset yazıyor. Bakın tam şurada. Buna tıklayıp Reshade Shaders var. Buna giriyorsunuz. Metro Exodus Enhanced Edition grafik modu Diyablo Caner dosyasını seçip Select diyorsunuz. Select dedikten sonra AMD Fidelity Fix, keskinleştirme, FSR keskinleştirme, Adaptive Sharpen keskinleştirme, HDR zaten HD yapıyor. TA efektler, yani efektler, efekt bozulmalarını toparlayan bir efekt. Tint renk paleti, Technicolor 2 renk paleti, Chromicity Simple renk paleti, haberiniz olsun. Oyununuz böyle daha canlı, daha iyi yapıyor. Şunu da size söyleyeyim. Çok abartılı ışıklandırma yerlerinde bir tık abartılabiliyor. Yani örnek veriyorum. Çok karanlık bir yerde çok karanlık. Çok böyle kırmızı bir yerde çok kırmızı gibisinden gibisinden. Şu an kar map'indeyiz diye bir tık size mavi gözüküyor olabilir. Haberiniz olsun. Ama en azından o boğukluğunu alıyor. Hani öyle de diyebiliriz. Türkçe olduğunda zaten buralardan anlayabilirsiniz. Ya da herhangi bir konuşmaya denk gelebilir miyiz? Mesela Miller'la.
Artyom, set out for the port once you've rested.
Bakın gördüğünüz gibi. Yani. Onun haricinde <laughs> diyecek başka bir şeyim yok. Direkt menüye çıkalım.
Nasıl grafik modunu indireceğinizi, Türkçe yamayı nasıl indireceğinizi gösterdim. Onun haricinde ise grafik moduyla Türkçe yamayı nasıl sileceğinizi gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun ve mod videosuna görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın.